Basın açıklamasında yürütülmek istenen altın madenciliğini felaket olarak yorumlayan Türk Tabipler Birliği Çanakkale Şube Başkanı Doktor Naci Hasan Efendi, Çanakkale genelinde çalışmalar devam etmektedir. Ancak bölgede yapılmak istenen madencilik faaliyetleri sadece Çanakkale'nin sorunu olmayıp tüm ülkeyi ilgilendirmektedir dedi.
Sizleri bugün buraya ilimizdeki çok önemli bir gelişme için davet etmiş bulunuyoruz. Sayın Baro Başkanı yanımızda ve Sayın TÜMOP adına Sayın Hicri Nalbant yanımızda. Sizlere Kazdağları ile ilgili çok önemli bir gelişmeyi aktarmak istiyorum. Meslek örgütleri Çanakkale'de Kazdağları için buluşuyor. Çanakkale bölgesi ve Kazdağları yöresinde yürütülmek istenen altın madenciliği felaketi herkesin malumudur. Bu konuda Çanakkale yerelinde çalışmalar devam etmektedir. Ancak bölgede yapılmak istenen madencilik faaliyetleri sadece Çanakkale'nin sorunu olmayıp tüm ülkeyi ilgilendirmektedir. Bu nedenle Türk Tabipleri Birliği, Türkiye Barolar Birliği ve Türk Mühendis ve Mimarları Odaları Birliği uzunca bir zamandır yerel temsilcilikleri aracılığı ile bu sorunu izlemektedir. Ancak son gelişmeler ve önümüzdeki yıl içinde bölgede altın maden işletmesinin açılma aşamasına gelmesi nedeniyle meslek örgütü temsilcileri hem bölgeyi yakından görmek hem de halkı ve yetkilileri bu felaketten dönmek üzere bir kez daha uyarmak ve mesleki sorumluluklarını yerine getirmek için 18 Kasım 2012 Pazar günü Çanakkale'de olacaklardır. Türk Tabipleri Merkez Konseyi, Türkiye Barolar Birliği ve Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği İl Koordinasyon Kurulu üyeleri, Çanakkale Belediye Başkanı, Kaz Dağı ve Madra Dağı Belediyeler Birliği üyeleri, Çanakkale Tabip Odası Yönetimi ve Çevre Komisyonu, Çanakkale Çevre Platformu bileşenleri, Çanakkale Barosu, Çanakkale Ziraat Mühendisleri Odası konuyla ilgili akademisyenler ile birlikte saat 10'da Truva Otel'de kahvaltılı bir basın toplantısı düzenleyeceklerdir. Toplantı ardından ekip bölge gezisi yaparak programlarını tamamlayacaklardır. Kamuoyuna duyurulur saygıyla.
Türkiye Barolar Birliği ile Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği adına açıklama yapan Bülent Şarlan ve Hicri Nalbant konunun önemine değindi.
Tabii burada Tabip Odası Başkanımız gerekli açıklamayı yaptı. Üç tane çok önemli, Türkiye'de üç tane çok önemli meslek grubu, avukatlar, hekimler, mühendisler, Bunların sayıları yaklaşık 1 milyon, 1 milyon insanı temsil eden kurumlar pazar günü burada yürütülen mücadeleye destek amacıyla geliyorlar. Bu destek bizim için çok anlamlı, çok nitelikli aynı zamanda. Bundan sonra biz kendimizi daha güçlü hissediyoruz, daha rahat hissediyoruz. Ben tüm kurumlara buradan hem TÜMOP adına hem de Çevre Platformu adına teşekkür etmek istiyorum. Çok Çanakkale için, Kazdağları için çok önemli bir gelişme diye düşünüyorum.
Evet, bizler de Çanakkale Barosu ve Türkiye Barolar Birliği olarak Kaz Dağları'nda yaşanan bu süreci çok yakından takip ediyoruz. 18 Kasım 2012 Pazar günü yapılacak bu organizasyonun içerisinde bulunmaktan biz de gurur ve keyif duyuyoruz. Pazar günü Türkiye Barolar Birliği adına Genel Sekreterimiz Sayın Avukat Cengiz Tuğral ve Türkiye Barolar Birliği Çevre Komisyonu Başkanı Sayın Avukat Ahmet Gürel Bey, Barolar Birliği adına Pazar günü bizlerle bir arada olacaklar. Bizler de Çanakkale Barosu olarak başkan ve yönetimi ve Çanakkale Barosu Çevre Komisyonu üyeleriyle bu oluşuma katkı sağlayacağız. Bundan sonraki sürecin hem Çanakkale adına hem Kazdağları adına hem ülkemiz adına daha iyi bir oluşumla, iyi bir katkıyla yenilikler getireceğini, bu anlamda ülkeye ve doğaya katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Teşekkür ederiz.